Alma bunu, alma bunu, alma bunu, yapma delireceğim. Yanımdasın, dokunamıyorum, çok saçma. Hızlı ol. Hoppala, bu kadar abi, oh be. Ya hak gitti, gene gitti. Abi niye gidiyorsun? Merhaba insanlar, bugün sizlerle birlikte minecraft tek blok tek ada survival bala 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 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, beatbox'lı bir girişini <laughs> yapamadık da onda. Neyse gençler, videoya geçmeden önce bugün birazcık daha iyiyim, farkında mısın? Dur bekle, o konuya da geleceğiz. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok ama çok mutlu edersiniz. Evet, şimdi bunlar da çığırmaya devam ediyorlar. Aa, bizim köpek yukarı çıktı. Oğlum sen nasıl yukarı çıktın? Ya vurma oğlum işte. Arkadaşlar hala bir yatak yapamamış durumdayız. Yani şuradan yün mün de gelmeyecek. Bu arada şunlar yalan olmuş. Ben şunları fırlatayım. Başka başka bayağı bir taş toplamışız bu arada. Doldur abi bunları da. Bir sandık düzeninde patlatmamız lazım aslına bakarsanız. Şu anlık değil tabii ki, şu anlık gerek yok. Evet, bugün gençler niye iyiyim? Bugün de kötüydüm. Ya bilmiyorum gençler, hani umarım korona falan olmamışımdır ama yani bilmiyorum, benim böyle 3-4 gündür bir baş ağrım var. Evden çıkmıyorum zaten 2 haftadır. Ama bu baş ağrısı genelde şeyden oluyor abi bende. Yani hep yaz bitiminde ve yaz başında böyle bir mevsim geçişi yüzünden bilmiyorum, hani böyle bir uzun süreli bir baş ağrısı oluyor. Öyle yani işte başım ağrıyor arada bir. Birkaç güne toparlarım umarım kendimi. O yüzden bakalım. Böyle yavaş yavaş, hani şu an şey olmuyor yani Oğuz Aslan değişmiyor ya da videolar kalitesizliğe gitmiyor, merak etmeyin. Sadece işte birkaç günlük böyle bir baş ağrısı çekiyorum. Ben bunu söylediğim için büyük ihtimalle yazan çok arkadaş olacaktır. Geçmiş olsun dilekleriniz için de çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Evet, yani olayım sadece oyun değil gençler. Hani biliyorsunuz tabii biz bir YouTuber'cıyız. Ama hani bütün her şeyi oyuna bağlamak istemiyorum. Hani birazcık gerçek hayattan da konuşmamız lazım. Farklı şeyler yapmamız da lazım. Ne bileyim, etkileşimde de olmamız lazım. Yani sizin söylediğiniz şeyleri de dinlemem lazım. Yani sadece oyun olmamalı abi her şey. Tamamdır. Kaldığımız yerden <laughs> devam. Yani her şey oyun olmamalı diyorum. Tamam hadi oyuna geçelim falan oluyor böyle <laughs> birazcık. Her neyse fark etmez. Şimdi evet, Cobblestone Generator. Abi bunlar gitti değil mi ya? Oh be, çok şükür. Abi bakın biz buraya şimdi böyle rastgele bir şeyler çıkan bir Cobblestone Generator yapmıştık hatırlarsanız. Hatırlarsanız. Buradan abi inşallah demir elde edebileceğiz. Çünkü adanın hiçbir yerinde bulamamıştık. Ve buradaki obsidyenleri kazacaktık. Evet, evet, çok güzel. Ve Nether'da abi eğer yani bir riske gireceğim. Hani Nether'da lav yok diye bir şey yoktur. Yeteri kadar demir toplarsam büyük ihtimalle bakın şöyle bir şey var şu an burada. Hani adanın yapımcısı birazcık bize action katmak istiyorsa burada portal yapmaya yetecek kadar obsidyen yoktur. Yani elimizdeki lavla bir tane obsidyen yapmamız gerekebilir. Jeneratörümüz zaten bozuluyor öyle bir durumda. Onu da nasıl çözüyoruz abi? Gideceğiz mesela Nether'a. Oradan lav alacağız. Ama şimdi şöyle, Nether'da lav yok diye bir kaydı yoktur değil mi ya? Hani bilmiyorum, Nether'da garanti lav vardır. Ya bir bakalım, o obsidyenleri falan sayacağız zaten önce bir.
Hua, kömür geldi. Başka ne vereceksin bana? Hala bekliyorum. Güzel bir şey çıkmadı. Laps maps çıkıyor, laps laps. Abi tamam, lapis de güzel de. Yani bize demir lazım. Ay burayı kırdım. <laughs> Özür dilerim. Bir an burayı kırınca abi şey oldum yani, bir kötü hissettim kendimi. Dedim yanlış bir şey yaptık. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi gençler burada adayı böyle genişletmeye çalışıyoruz. Şuraya darla yapacaktım da şu an darladan çok daha önemli bir şey bulduk. Bak abi, demir çıkmıyor, farkında mısınız? Lapis çıkıyor, yağmur yağıyor. Ben yağmur kapatacağım söylediğim gibi. Alma, yapma bunu, yapma bunu, yapma demiri çok. Evet bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Zeki Oğuz Aslan ne yapar mı? Ne yapar? Evet, normalde giderdim ben bunu kırardım büyük ihtimalle. Ama sonra aklıma çok daha güzel bir fikir geldi. Tamam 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 Oğuz sakin ol. Sakin ol. <laughs> Elmas çıktı. <laughs> Mutlu oldum. <laughs> Vallahi mutlu oldum. Tamam, tahtaları aldık abi. Şimdi bir tane de jeneratörü şuraya kuracağız. Ya ama var ya çok korktum başta ya. Demirden önce elmas çıktı. <laughs> Çok güzel. Bir an şüpheye düşmüştüm dedim. Ulan acaba çıkmayacak mı? Hani o kadar çok lapis mapis falan filan çıkınca ben dedim çıkmayacak herhalde. O kadar şey yapıp balta yapmayan Oğuz Aslan'a her beğeni bir tokat falan diyorum. Hayır. <laughs> Bunu buraya koyduk. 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 Evet. Ne eksik? Su. Evet. <laughs> Bir an böyle bir boşluğa düştüm. Ulan bir terslik var. Ha, su nereye gitti? Kayboldu. Evet, şu yosunlar yüzünden su alamıyoruz abi, olaya bak. Aa ters oldu, bir saniye. Bir saniye, yanlış yaptım. Niye yanlış yaptım? Burayı değil, burayı kıracağız. Biliydim böyle olacağını. Koyduk. Hadi bismillah. Hoppala paşam. Hoppala demir de geldi. Çok iyisin oğlum. Yanımdasın, dokunamıyorum, çok saçma. Şuradan şöyle bir iki parça alsam. Şöyle bir ısırık alsam, oha. Rastgele şeyler veren bir tane generator'ımız var. Abi bir de bir saman bloğu falan. Saman bloğu. Ay saman ne alaka? Ha at kafası ilk ya. Hani belki samanı yerik. <laughs> Değil, hayır. Yün istiyordum abi. Çünkü şu geceleri uyuyamamak da beni biraz sinir etmeye başladı da. Bir daha abi şunlar şöyle şurada duruyor. Şunları şöyle bir toparlayalım. Şimdi toplamayacağım. Hani sadece tekrar yetişsin diye. En azından şimdi kırıyorum bunları. Toplamayacağım. Toplamakla uğraşmayacağım çünkü daha büyük bir görevim var. Hey hey hey. Abi <laughs> lütfen. <laughs> Yorma beni, demirimi ver. <laughs> Ya şu an çok istiyorum. Niye bu kadar istiyorum? Hani bir de şu merak var abi içimde. Diyorum ki acaba Nether'da ne var? Hani şimdi buradan bunları toplayıp Nether'a gidip bakıp biraz mutlu olurum. Ya da meraktan yani sadece.
<laughs> Zümrütlük bir işimiz yok değil mi? Yok, olmasın. Tamam, kırıyorum. Bir de ben şunu fark ettim gençler. Eminim siz de fark etmişsinizdir. Zaten daha önce de fark etmiştim de. Acaba sizden fark edenler oldu mu? Hızlı konuştuğumda bir de yavaş konuştuğumda sesim değişiyor. Hani bunu isteyerek mi yapıyorum? Hayır, istemeden yapıyorum. Hani böyle bir hızlı konuştuğumda böyle bir inceliyor gibi oluyor. Sonra böyle kalın konuştuğumda böyle bazen böyle oluyor. Ama orijinal sesim. Aslında orijinal sesim diye bir şey yok benim ya, bilmiyorum. Hani sürekli farklı konuşuyorum. Bir ince konuşuyorum, bir kalın konuşuyorum, bir hızlı konuşuyorum, bir şey konuşuyorum. Bir de gençler bende şöyle bir olay var. Yanımda birisi şive yapmamalı. Kesinlikle yapmamalı. Dur, yağmur durdurup anlatıyorum. Çünkü hatırlarsanız gençler, Burak'la video çektiğim anda ben de şive yapıyorum. Hani o yapıyı değil, ne bileyim K'lere G değil falan. Bak değil değil. Gördün mü? Bak aklıma gelmesi bile yetiyor abi. Allah Allah, bir ızgara oldu. Evet, helal olsun sonunda. Aferin oğlum. Aferin, bak şöyle bir iki tokat. Böyle birazcık jeneratörü seviyoruz. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum, aferin oğlum. Hadi bakayım gelsin. Ulan seni seveceğime gitsem daha taşı sevseydim, gerçi bunlar da taş ama. En azından onlar da gider benim için kazma olurdu değil mi? Bu arada şunları pişirelim ya, boş boş durmasın. Piş bakalım. Sağ güvenim tam. Evet. İyi ki elması saklamışız ya. Çünkü bayağı zor çıkıyor abi. Bayağı değerli bu bizim için de. Bu kadar çok zümrüt vermesi normal mi? Bunların şansları ne acaba? Hani elmasın kesinlikle %1 falan da. Demir de niye çıkmıyor abi? Ya şu yüzdeli olaylarda, şans olaylarında birazcık şanssızlığım var abi. Yapacak bir şey yok o konuda. Bu arada facecam açıkken şunu fark ettim. Tipimizi çok göstermiyoruz. Merhaba. Tekrar ben. Burada da ben, orada da ben. Her yerde ben. <laughs> Lap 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 lap. Yemek molası abi. Bu kadar çalışmak yeter. Ama gece oluyor. Hava kararıyor. O kuşçuklar tekrar gelir mi? Gelmesin be. Ha? Devam edelim biz onlar gelene kadar. Biraz hızlı olalım. Hoppala, bu kadar abi. Oh be. Yandı. Abi olaya bak ya. Abi ayda yılda bir demir çıkıyor. O kadar taş geldi. Niye yandı demir? Yakmasın diye bir şey yapabiliyor muyuz? Aha tamam, bir saniye, bir saniye. Sakin oluruz, sakin oluruz. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Belki sekerek gitmediği için işimize yarayabilir abi. Hop aldım. Oh be, çok güzel, tamam. Tamam, şunu geri aç, geri aç burayı. Burayla artık işimiz yok. Aa aslında var. Ama ben burayı, ama burası ışık getiriyor. Dur. Şöyle yapalım. Işık, ışık, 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 ışık. Yani ışık, artık burada da ışık var, tamam. Abi bir saniye, şimdi ben şunu bir split yapayım. Bu arada şu kankam da pişsin şurada. Basamak var da tahta yanabilir. Şöyle bir tane basamak yapalım. Abi lavın üstünü kapatalım. Hani bazen böyle hani üstten böyle nasıl diyeyim? Balıklama atlar gibi gidiyor ya eşyalar. Gitmesin abi öyle. Tamam, demirlerimiz pişti. Hop hop hop. Demir kazmamızı yapıyoruz abi. Şimdi. Ya hak gitti, gene gitti. Abi niye gidiyorsun?
Evet gençler, yani bugün üzücü <laughs> yani <laughs> niye böyle tatsız komik oyun bize şakalar yaptı. Şurada bir iskelet gördüm bu arada. Ağaçların açısı sayesinde gizlenerek iskelete yaklaşabiliyoruz. Hala görmüyor bak. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım? Abi çok eğlendim ama bunu yaparken. <laughs> Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Maalesef ufak tatsız ufak şakalamalar yaşadık, konuşamadım da. Ya elmas gitti, demir gitti falan. O birazcık üzdü abi, ne yalan söyleyeyim. Çünkü elmas ayda yılda bir çıkıyor. Yani onu artık bir dahaki bölümde kasmamız lazım birazcık. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok ama çok cici bakın. Görüşmek üzere efendim. Bye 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 bye.